En çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada inci tanelerini sunar.
Deme düşmem ocağına, geleceksin ayağıma. Yüzün olmaz ki bakmaya yaz bunu. Niye olmuyor ya? Niye zarımız bir türlü gelmiyor?
Belki zarda kabahat yoktur. Oynamayı bilmiyoruz belki de.
Afiyet olsun.
O evlenirken yakınlarda olmak yeter bana.
Bu dünyaya sanki beni şaşırtmak için gelmiş gibisiniz.
İşte tam burada şu manzaraya karşı son nefesini vermeli insan.
Yılmaz Erdoğan'dan İnci Taneleri yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de.
En çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada inci tanelerini sundu.